Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle alayım.
Nereye bakıyorsun Pembeciğim?
Yok bir şey. Oğlum yavaş, gözüme soktun kemanın yayını be.
Pembe ayıp oluyor, yapma.
Tamam tamam. Yürü.
Tamam geç. Nasıl, beğendin mi restoranı Pembeciğim?
Güzel şugardır anam. Madem yemeğe geldik anam şu gerdanlığı ben alayım artık.
Olur mu Pembeciğim? Acelen ne ya? Önce bir yemek yiyelim, sonra veririm.
Madem öyle, öyle olsun.
Buyurun menümüz efendim. Buyurun.
Al şunu. Birazdan lokantaya muşmula suratlı bir herif gelecek. Adı Ethem'dir. Onu lokantanın öte tarafında bir masaya oturt, bizi görmesin.
Baş üstüne.
Hı, hadi şimdi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Pembe Hanım'la buluşacaktık. Geldi mi acaba?
Telefon etti efendim. Masa ayırttı. Buyurun bu taraftan.
Tamam.
Buyurun menümüz.
Beter. Anam saat kaç?
21.15.
Güzel. Ben lavaboya gideyim. Vallahi 21.20'de buradayım anam.
Tamam Pembeciğim.
Siz nereye ulan, ayak yolumda da mı keman çalacaksınız hadi. Ete.
Aa, Pembe.
Canım. Hoş bulduk canım benim. Sen otur anam otur. Trafik vardı ondan takıldım, geciktim anam, otur sen.
Geç. Ben de şimdi geldim zaten Pembeciğim.
Anam pırlantayı yemekte vereceğim dedin. Al sana yemek işte buradaysa haydi ver tek taşımı takayım canım.
Olur mu Pembe? Önce bir yemek yiyelim. Ne acelemiz var değil mi ama?
Anam sen öyle diyorsan yiyelim. Heh.
Kim o?
Muhtar Muharrem. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Buyurun pasaportunuz.
Çok teşekkür ederim muhtar bey. Buralara kadar zahmet ettiniz. İçeri girin, dışarıda durmayın.
Zahmet ne demek? Maksat vatandaşın işi görülsün.
Bir çayımı için bari.
Yok yok sağ olun. Gideyim ben. Evde çoluk çocuk bekler şimdi.
Açın kapıyı! Kim bunlar?
Ne oldu be? Bu Menekşe'nin sesi bu be. Allah Allah. Ya dur. Kızım dur. Menekşe dursana. Ya.
Ya ne yapıyorsunuz? Bir dakika. Ya bırak bir dakika, bir dakika dur. Durun. Ya bir dakika dur. Bir dakika.
Çok çabuk kızsını vallahi. Bak hazır anam elin elindeyken. Tak şu pırlantayı haydi artık. Tak.
Ha, olmaz. Tatlıları yemeden olmaz.
O zaman anam ben bir lavaboya kadar gideyim geleyim. Geliyorum şimdi. Ah, makyajımı tazeleyeyim geliyorum canım. Ay canım.
Tamam Pembeciğim tamam.
Aç. Ben geldim.
Nerede kaldın Pembe ya? 15 dakikadır ne yapıyorsun banyoda?
Azıcık kibar ol kibar. Allah'ın görgüsüzü. İnsan hiç benim gibi bir hanımefendiye banyoda ne yaptın diye sorar mı be? Hı?
Pardon Pembeciğim, çok affedersin.
Ha şöyle yola gel. Şu gerdanlığı ver de anam. Yemekte gerdanlığı takayım boynuma.
Tamam.
Hı.
Pembeciğim.
Ne var?
Önce romantik bir dans edelim, sonra vereyim gerdanlığı, olmaz mı?
Hı, olur. Madem sen öyle diyorsun, öyle olsun hanıma. Hı.
Hop, sonra vereceğim.
Hı.
Buyurun.
Eyvah, Ethem'in olduğu yere gelmişiz anam, görmese bari bizi.
Ne yapıyorsun Pembe ya?
Yeter anam bu kadar dans. Otur sen masaya, ben bir lavaboya gidip geliyorum anam şimdi.
Allah Allah. Geldiğimizden beri 2 dakikada bir lavaboya gidiyorsun Pembe ya.
Aa,
Bilsek masayı lavaboya kurdurturduk yani.
tamam sen geç şöyle anam, geç otur geleceğim ha git. Ethem, tuvalette içeride sıra bekledim anam, ondan geciktim.
Gel aşkım.
Geldim.
Dans edelim mi Pembe?
Avamda değilim vallahi. Çok yoruldum, sonra ederiz.
Ye Pembeciğim ye. Şu etlerden de ye. Para verdim o kadar, ziyan olmasın.
Tüküreyim parana be. Yeter. Şurama kadar geldi. Çatlatacaksın mı beni sen?
Pardon Pembeciğim.
Ver yüzüğü pırlantayı sen bana.
Takayım Pembeciğim.
Tak anam tak. Sol eller havaya, pırlantalar buraya. Güzel oldu valla. Monaco kraliçesi gibi oldum.
Ben bir müsaadenle lavaboya kadar gideyim.
Hı. Git anam, sıra sana geldi. Sıra geldi pırlantalara. Şeyleri, pırlantaları kurtardık, gerdanlığa geldi. Hadi Allah'tan iyiyiz. Bismillah. Sıra vardı anam tuvalette, ondan geciktim, geldim.
Şükür kavuşturana Pembe ya. Lavaboya düştün sandım.
İmalı imalı konuşma be. Üzerime afiyet şeyimi yani midemi bozmuşum ya, ondan öyle şey öyle oluyorum.
Ah canım. Geçmiş olsun Pembeciğim.
O yüzük nereden çıktı Pembe? Az önce yoktu parmağında.
Ha, bu yüzük mü?
Ha.
Olur mu, vardı? Vardı. Vardı da anam sen görmedin demek ki. Neyse anam. Şu gerdanlığı ver de ben takayım şunu hayırlısıyla.
Ha. Takayım Pembeciğim. İnşallah beğenirsin.
Ah, güzel. Ha.
Ey kafana ey.
Dur anam dur, kulağımı şey etme.
Ah pardon. Ah.
Ay maşallah. İşte güzel oldu valla. Zarafetime de zarafet kattı beter. Korkuyorum kendime nazar değdireceğim. Sen benim resmen güzelliğimi taçlandırdın. Valla gerçekten.
Maşallah maşallah.
Valla.
Hakikaten de öyle oldu.
Güzel oldu.
Pembe pardon, ben bir lavaboya kadar gidip geleyim. Tamam mı?
Git anam sen git. Hı. Anam bir de ben bakayım kendime. Hiç kendimi görmedim. Heh. Vay vay. Vay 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 vay. Herifler. Al birini vur ötekini. Bu kadar da olur mu? Bir gerdanlığı taktılar, yüzüğü kondurdular ellerime. Ama şimdi ben biraz yemek yiyeyim bakayım. Acıktım. Hı?
Hop.
Aha! Aha!
Aa.
Beter.
Ethem, senin ne işin var burada be?
Ne olacak? Pembeyle yemeğe geldik.
<laughs> Pembeyle ben yemeğe geldim. Papyonlu.
Aha! Nasıl olur? Benim de masamda otururdu. İki tane bir pembe var. He?
Ne? Şimdi anladım. Demek lavaboya gidiyorum ayağına ikimizi birden idare ettin ha? Yedim seni Pembe.
Bittin sen pembe.
Yaşa, yürü.
Yürü.
Anam lavabo. Beter. Ete.
Bak şimdi. Pembe.
He?
Bir alasmalık demeden mi gidiyorsun?
Anam valla ben de seni arıyordum böyle fırıl fırıl ortalarda.
Ha.
Anam Ethem de buradaymış, ne tesadüf bak değil mi?
Ya, çok büyük tesadüf pembe.
Ya çok büyük tesadüf.
Ne canım benim. Yani böyle bir lokantada üçümüz bir de karşılaşalım olacak şey değil.
Hı.
Söylesem inanmazlar gerçekten.
Ver şu gerdanlığı.
Aman ay vallahi çok yakıştıydı ben, yapma beter yapma.
Sen bizi salak mı sandın?
Ben de şu pırlantayı rica edeyim.
Götürmeyin Allah'ıma. Anam.
Yürü yürü yürü.
Anam gitti. Hepsi gitti. Vay vallahi. Vay. Ben de işte böyle kaldım ortada.
Hanımefendi hesap.
Hesap mı? Aman ne hesabı be?
Siz ödeyecek misiniz iki hesabı da? Beyler öyle dedi.
Ben. Oğlum ben de para ne arar ha? Ha, ne arar ha? Ha bak. Ha boş gördün mü? Yok.
Ödeyeceksiniz.
Ulan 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 beter.
Cennete. Ben sizi ananızdan doğduğunuza pişman etmezsem anama. Bana da Pepe demesinler.
Tamam okey.